Her işletme sahibi Yeşim esasında işinin başında olmalıdır.
Öyle.
Benim mantığım budur. E, işinin başında olduğu sürece ve rahat e, konuya hakim olduğu sürece kurumun zaten kendi kültürünü, e, kendi e, yapısını oluşturması kolay sağlanabiliyor. Fakat okul müdürleri, öğretmenler, bunlar hep emaneten teslim alan kişiler.
Mutlaka yani kurucunun zaten o okulu kurarkenki kendi vizyon ve misyonu değil mi? O okulun yapısına da yansıyor diye düşünüyorum.
E, yapısına yansıyor. Şimdi bu kültürü oluşturmak minimum beş altı sene.
Hı hı.
E, bunu aktarabilmek, bu bir tecrübe. Dolayısıyla bir kere gerçekten kurucunun meslek dahilinde birisi olması e, lazım.
Hı hı.
E, çünkü e, çocukları tanıması, yaş gruplarına göre çocuk gelişimlerini incelemesi vesaire, bunlar çok önemli ayrıntılar. Herhangi bir çocukta e, özel bir durum hissettiği anda rahatlıkla yönlendirebileceği e, bir durum olması lazım. En önemlisi, en önemlisi o güvenin oluşması için de okulun duruşu çok önemlidir.
Kesinlikle.
E, o görüşmede o duruşu yakalayabilmek lazım Yeşim.
Yani hem kurucusunun duruşu bence, yani eğitim e, yerindeki çalışan değerli öğretmenlerimiz veya e, müdürler veya tarzındaki kişiler dışında bence ben bir yere gittiğim zaman açıkçası e, oranın kurucusu veya esas işletmecisi bir mekansa, okul değil de benimle ilgilenmesi çok daha bana artı katıyor orayı tercih ederken.
Evet, evet. Hı hı. Evet. Evet. Evet, yani onunla birebir ilgilenecek, e, her şeyi e, detaylıca sorabileceği bir kişi, bir muhataptır.
Hı hı. Bir, bir muhatap bulması değil mi?
Tabii.